Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bu videoda OKEx'in yatırım fonunun yatırım yaptığı on iki projeden bahsetmek istiyorum. Önceki videoda Coinbase'in yatırım yaptığı projelerden bahsetmiştim. O videoyu açıklamadan ve yukarıdaki linkten ulaşabilirsiniz. Buraya geliyorum. OKEx Blockdream Ventures büyük potansiyele sahip yüksek kaliteli projeleri keşfetmeye odaklanan bir fondur. Blockdream Ventures'ın başlangıç sermayesi yüz milyon dolardır. Burada hakkında yatırım odakları falan bunları okuyabilirsiniz. Ben burada on iki tane proje var. Bu projelerden bahsetmek istiyorum. Bu projeleri şu şekilde bir Excel tablosuna çıkardım. Burada sarı renkte olanlar hali hazırda OKEx borsasında listeli olanlar. Buradaki yeşil renkteki olanların ise I D O'ları yapılmış, yani ön satışları yapılmış. Bu Persistence Naos'da OKEx borsasında listeli değil. Aynı şekilde DeversiFi da listeli değil. Bunlar yatırım yaptığı için ileride listeli olabilir. Bundan dolayı bilgi vermek istiyorum. Ayrıca burada OKEx borsasında hesabınız yoksa açıklama kısmındaki linkten kayıt olabilirsiniz. Kayıt olduktan sonra buradan ödüller butonuna tıkladığınızda burada başlangıç görevlerini yaparak ilk buradan alış satış butonu üzerinden yapacağınız yüz dolar ve üzeri ilk kripto para alımınızda on dolar değerinde Bitcoin kazanacaksınız. Şimdi bu şirketlere nelermiş, bu projeler nelermiş onlara kısaca bakalım. Casperlabs tamamen merkeziyetsiz teminat kanıtı blok zinciri ağına güç sağlar. PLASM Network, Polkadot'ta Ethereum ve Katman iki çözümlerini yerel olarak destekleyen bir e, dApps merkezidir. Bunları okuyabilirsiniz. Burada Pers Persistence ve Naos Finance'a odaklanmak istiyorum. Kurumsal merkeziyetsiz finansmanı güçlendirmek için e, kurulan bir proje. Naos Finance çevrim dışı gelir akışlarının, akışlarıyla desteklenen krediler için birlikte çalışabilir bir pazar yeridir. E, bu Naos, Naos Finance, Naos Finance Coinbase Ventures tarafından da yatırımı olan bir projeydi. Şuradan e, görebilirsiniz. Şimdi son olarak e, bu şekilde Ventures e, OKEx adında bir e, Coin Market Cap Watchlist oluşturdum. Buradan takip edebilirsiniz. E, Bunu da açıklama kısmına bırakıyorum. Yani ben e, bu projeler içinde hem e, Coinbase'in hem de OKEx'in yatırımı olduğu için Naos Finance'a e, bir miktar yatırım yapmayı düşünüyorum. otuz sentin altına düştüğünde yapacağım. Düşmezse yapmayı planlamıyorum. Siz de herhangi bir projeye yatırım yapacaksanız kendinizi üzmeyecek miktarlarda yatırım yapmalısınız. Bu video bilgilendirme amacıyla hazırlanıyor. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Buradan Naos Finance'ın web sitesine bir göz atalım. Takımını görüyoruz ve yatırımcıları Coinbase, Huobi, OKEx, M X C birçok büyük global fon tarafından yatırım almış bir proje. Buraya baktığımızda da bu kendi bu projenin token'ının da daha büyük borsalarda listelenmediğini görüyoruz. Bu sayfayı da açıklama kısmına bırakıyorum. Buradan göz atabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere.